Teknofest'te genç mucitler de farklı alanlarda geliştirdikleri projelerle yarışıyor. Gençler aynı zamanda insanlık yararı için hayat bulan fikirlerini festivalde tanıtma imkanına sahip oluyorlar.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenlenen Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest'te birbirinden farklı yarışmalar düzenleniyor. Arkamda görmüş olduğunuz alanda üniversiteli gençler geliştirdikleri projeleri tek tek tanıtıp yarıştırıyorlar. Şimdi içeri gireceğiz. Genç mucitler neler yapmışlar, nasıl projeleri var tek tek onlardan dinleyeceğiz.
Manisa Celal Bayar Üniversitesi öğrencileri ise denizlerdeki hayalet ağ sorununa odaklanmış durumda. Özellikle denizlerdeki ekosistemi bozan bu probleme balıklara da fayda sağlayan bir çözüm ürettiler.
Biz buna polilaktik asit bazlı bir biyobozunur ağ geliştirdik. Aynı zamanda bu biyobozunur ağ altı ayda çözünerek hiçbir mikroplastik bırakmıyor ve buna nazaran spirulina algleriyle tutundurulmuş ağlarımız çözündükten sonra balıklara da yem olacak.
Üniversiteli mucitler projelerini hayata geçirmek için sabırsızlanıyor.